Oyunun sesini kısayım.
Herkese merhabalar, ben Fatih. Ee, yine aramdayız. Sihirdar Vadisi oynamıyoruz. Yani ben oynamıyorum, Kutay oynuyor. Kutay şu an Disease. Ban yedi, yazık.
Evet arkadaşın çağırın.
Sahip çıkalım.
Şuradan sesi bir şey yapayım ben. Ana sesi. Kısayım da kısayım.
Fizz çıktı. Çok kullanmayı bildiğim bir karakter değildir ama güzel karakter yani.
Bana da Vel'Koz çıktı. İlk defa kullanıyorum. Nasıl bir şey olduğunu hiç bilmiyorum.
Ben daha önce haftalıklara geldiğinde bir ara kullanmıştım Fizz'i.
Evet. Bu da top atıyor, tamam. Uf uf, bir kastı bir kastı. F P S on iki F P S ile oynuyorum.
Aynen video çekince falan.
yirmi altı oldu. yirmi dokuz oldu. Düzeldi. otuzda bekle.
İyi.
Oh shit. Hmm. Vel'Koz'da mana sıkıntı anladığım kadarıyla.
Bende de sıkıntı da pırıltıyla başladım.
Oh shit. Ben direkt ahenk kadehi aldım. Of.
Abi ne daldılar be.
Tüh, ben döktüm sandım.
Hı.
Helal.
Adam yürek yedi.
Fizz'de abi Q'yu fulle önce.
Köyü mü? Ben E E fulliyordum.
E de olur da Q da olur. Q fulleyince güzel vuruyor.
Q E Q E Q.
Şey, Doğukan abiden öğrendim o taktiğini.
İyiymiş. Şu Fizz'in şeyin W'sünün pasifi çok hoşuma gidiyor. Şeye e, Ignite Türkçesini unuttum. Tutuştur. Tutuştura hiç gerek yok. Kendiliğinden var bunun. Hatta öyle penta atıyor ya şey Doğukan abi.
Aynen ölüyor. O olmasa yapardı. O atamazdı pentayı.
Yani.
Ama helal olsun. Bir bağırdı ya orada penta diye. Benim kulaklarım gitti.
Ben sesi az dinliyordum. Abi Yasuo direkt hiç düşünmeden bana dalıyor.
Öldürdün ya.
İşte. Olsun. Dalmasın.
Oğlum oha, mana hiç sıkıntı değil şu an bende var ya.
Canım azaldı. Bende de pırıltıyla başladım dediğim gibi.
Bayağı iyi gidiyorum ama. Lan! Ya önüme minyon geçti.
Susturdu susturdu. Abi şimdi de ben yürek yedim.
Of. Ne? Abi resmen çaldı ya.
LeBlanc çaldı. Doğru bir şey mi yapıyorum bilmiyorum ama Lich puanla başladım.
Çözür. Özür demeye çalışmış.
Aynen işte benden diledi. Öyle.
Fizik kullanmayı öğrenemedim daha. Şu an bir bildirim geldi ama aşağı indirmeyeceğim tabi. Geçen sefer gibi sıç olmasın. Telefonu bulamıyorum.
Abi hiç kilo alamadım.
Ve iki tane. Ama öldüm.
Canım az. <laughs> Kendim hiç video çekiyormuş gibi hissedemedim şu an. İlk defa video çekiyorum.
Ben de hiç yapmadım. Hissedemiyorum.
Alışamıyorum.
Alın şunu.
Hop. Ben aldım lan. Ne ballıyım anasını satayım.
Alanları şey yapmayı, atarlamayı biliyorsun ama.
Oh shit.
Düdüdüt.
Dur dur kaçışını engelleyeceğim ben. Abi ya. Ya bari. Shit ya.
Diana'nın W'sini yedim ya. Telefonum nerede benim? Ha oradaymış. Bir dakika telefonu alıp geliyorum.
O o o abi. Oh.
Oğlum telefon dibimdeymiş lan.
Oh aldım.
Şeyi hard diski telefon zannettim.
<laughs> Oh, oh shit. Ya abi sal ya.
İki kez öldü. Takımın ölme sayısı iki. İkisi de be.
Aa alamadım ya. Pınar'ın canına bak. Tüh. Çok üzüldüm. Şimdi e, ne çıksak, ne çıksak, ne çıksak. Hmm. Abi şu an işte ne çıkacağımı bilmiyorum. Neyse direkt direkt yapalım. De
Kuleye öldü şey. LeBlanc.
mal.
Yürek yedi ya. Adam öldürdü ama.
Ekranı niye oynatamıyorum ben?
Videodayken öyle oluyor. Ben de anlamadım.
Aa, aa çok ilginç. Şuradan götürmek zorundayım. Ve fareyi ittirerek oynatamıyorum.
Evet bende de öyle.
Aa çok alışmışım böyle hareket ettiremiyorum. Böyle yavaş yavaş. Oğlum ben kastım.
Ben bilmiyorum kasmışımdır.
Hmm. Asaydı. Abi ne yaptın? Yürek yedin sen.
Bilmiyorum.
Kaçamaz o. Oh yeah.
Abi. Kaçtı o.
O hadi öl. Ölmedi ya.
Abi ya. Vel'Koz iyi hero'ymuş ama ha.
E, evet. Yeni mi fark ettim?
Bir de kassam. Canı çok çabuk gidiyor. Ben yürek yediğim için olabilir o.
Oh. Master'ın yürek yemesine ben de kandım. Heh, büyüdü.
Yürek yedi. Ya abi ya resmen çalıyor ya.
Üçte üçünü saymadı LeBlanc.
Şebe ne ya?
Şey be.
Adam bir de yeter bu bana diyor. Küstahlığa bak. Yok yetmez beni diyor ya. Uf. Ah. Oha. Oğlum ben neyim? İlah oldum.
İlah.
Bir Q attım adamın yarı canı gitti.
Lebe al sonra aldın diye kızıyorlar ya.
Bana ne? Ben aldım. O benim killerimi alıyor. Ben de onun canını alayım.
Hı? Atarını koydu Kutay.
Koydum. Gokat küçücük kaldı abi. Büyümeyi bilmiyor adam.
Hı.
İki kere mi açabiliyorum? Yarığı.
Ne? Bilmiyorum.
Yarığın üstünde iki yazıyor. Oh sonunda. Ah.
Ultisini yerinde kullanamıyorum.
Kaçma lan. Allah ben kaçıyorum tamam.
LeBlanc can al ya da Master. Kaçından kaç. Kaç la kaç. Ya da kaçma. Olelelelel.
Ölmedi ya. Ha öldü.
Oo,
O ikide iki at.
mesaj geliyor. Ne boktan bir hero. Diana'yı boktan hero diyor.
Ah be. Gokat ulti at.
Yarın okul mu var?
Hayır.
Arkadaş bana yarın okul mu var diye şey yaptı. Hayır. Abi mesaja bakarken öldüm.
Ayıp değil mi Fatih? Videoda niye o mesaja bakıyorsun?
Aynen. Ayıp değil mi arkadaşım? Niye bana videodayken mesaj atıyorsun?
Hayır sen niye mesaja bakıyorsun? Ben ona diyorum.
O niye mesaj atıyor?
O sen niye bakıyorsun?
O niye atıyor?
<laughs> Bu iş bitmiyor böyle.
Evet. Oğlum ben ultiyi kullanamıyorum oğlum.
Deminki oyunda sana Ezreal geldiydi. Bana ne geldi?
Aynen. Sana, sana aynen Z gelmişti.
Zed geldi işte. Oh mal. Kule altına girdi.
Dü
Dürürün, dürürün. Heh, Yasuo'nun kalkanı gitti. Şimdi şöyle bir yollasak şunu şuraya. Yandan Yasuo'ya. Tüh, hiçbirini tutmadım.
Oh güzel ultiydi bu sefer. Şu sesini kapatayım da.
Lavuk gibi.
Titreşim.
Lavuk. Lavuk. Mal. Of sonunda. Oh oh oh.
Niye mesaja bakıyorum ben? Dur geri dön.
A F K gibi maç. Vur şunu. Vur, vur. Kimsin lan sen? Uf.
Güzel küp.
İyi vuruyorum oğlum ben. Baya sağlam vuruyor yani. Kastım oğlum on bir level.
Ben üç üç on iki. on level.
Ben on yedi, iki, on dört.
He, Yasuo yazık dokuz level.
Za. Yasuo kassa hepimiz de diziye getirir de.
Aynen. Of ne combo yedim be. Aslında combo yemedim. Geri kaç geri. Ölme. Abi Yasuo kassa dedin. Yasuo kasıyor.
Oh shit. Canım çok az. Ebemi deşti ne ya? Çok mu meraklısın ya? Oh shit.
Oh shit nigga. Ben yardırıyorum şu an. Geldim bebek.
Geldim bebek mi?
Hı.
Hı mı?
Hı.
Hı mı?
Şimdi mi büyüler kla?
Mal. Ne diyeyim? Aaaa!
Of. Q'mu fakeledi.
Flash attım oğlum, ölüyordum. Ya yeter lan aldığın killer.
Sanırım mesaj geldiyse o benden geldi. Yani mesaj sesi geldiyse korkmayın benden. Heyecanlı. Sanki. Yavaş.
Oh! Oh! Canıma bak.
He.
Çekil lan çekil. Allah kahretsin. Uzaktan uzaktan. Böyle deniyorum böyle. Of oraya bir yarık.
Hadi be. Helal. Helal.
Yasuo'yu istiyordum ben.
Bana ne, ben Yasuo istiyorum. <laughs> Çat.
Yasuo daha güzel. O neydi?
Can almasınlar diyeydi de can erken çıktı.
Abi LeBlanc'laydı orada. LeBlanc'laydı öyle.
Abi, uf, oha.
Hı.
Lan yeter ya.
E atamıyorum ya. Benim E illa abi.
Abi ne yaptın?
E, E, E'yi atmak için illa tıklamam mı lazım dedim. E'ye bastım. Tıklamama gerek yokmuş.
Evet.
Şu an Fizz prolarını çok büyük eziyet ediyorum.
Tüh be. Master yine yürek.
Öldürme de. Heh. Ultim boşa gitmez.
Hallulü kendine ulti attı.
Aynen.
Meditasyon yapıyorum.
Ben de uyuyorum.
Ölmüşsün lan sen.
Ölmedim o. Ölü taklidi.
Daha ölmedim. Daha ölmedim ulan. Oh yo.
Oyu.
Oh Sena. Bu kimdir?
<laughs>
<laughs> Oh Sena.
Lucian diyenler çok yaklaştı. He.
Doğru cevap Mehmet Çelik, evet.
Of kasıyor. Ya kasıyor değil de.
Kanka o gün Kent Park'a gittik bisikletle. Ya Kent Park'ın oraya gittik.
Hangi gün?
Ne zamandı lan? Cuma mıydı? Cumartesiydi. İşte kaldırımın ortasında yılan gördük.
İyi.
İşte. Oh, böyle çıkartırım sizi ortaya. Tüh!
Filo dedi. Abi. Gittim bumerangın üstüne atladım kendime ya.
Takım olarak. Of! Tek yedim Gnar'dan. Neyse, intihar saldırısı gibi bir şey oldu. dört K para birikmiş.
Öldürüm. Canım az korkuyorum. Öldüremediler. Nasıl ben de.
LeBlanc. LeBlanc mal.
Evet. Doğdum. Geliyorum. Abi şu marketteki adam çok kötü bağırıyor ya.
Ben sesini düzgün duyamıyorum. Kerem aç. Rüzgarımı hisset. Ben uyuyorum. Geliyor kadar.
Uf, Yasuo, Yasuo'yu parçaladık lan orada.
Hayır.
İki skill attık, ölüyordu.
Oh. Ha, dalan biri mi var lan orada? Ha, var. Yokmuş lan, ben de gidiyorum.
Uf, <laughs> ne güzel öldürdüm be. Abi niye ben dalıyorum sadece?
Çünkü üç kişiyiz. Onlar da üç kişi çaktı. Dört yapmış.
Oo, oh, Lulu, Lulu, Lulu. Abi Gnar,
Of kastı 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 kastı. Of.
ben yardım ediyorum sana.
Cho'Gath'ın şeyi çok Q'su Q değil W.
Üçlü üç at.
W'si harikaydı orada.
Abi tutuştur atamadım orada. Üçlü üç attım lan, ne fark?
Cho'Gath nasıl yazılıyor lan?
C H O C A T H.
Ha tamam gördüm.
Çocuk diye yazıyor. Lavuk. Lavuk. Lavuk gibisin.
Sohonya.
Sen Tokashi.
Sento Kaiji. Naruto oyun mu diyor.
He. Ne yapıyorlar oğlum ha? Minyon almış.
E, oyun bitince mi diyordu Sento Kaiji?
Oyun mu?
Yani şey Naruto oyununda demiyor musun sen Sento Kaiji?
He. Başında diyor abi.
Tamam. Büyük sınav.
Canlarını azaltıyorum.
Ben de.
Oh!
Çalamadım. Yürek gelip saldırdım.
Rice! Nasıl çaldın öyle?
Geri kaykalım beyler.
Bak tam böyle alacağım, Ryze geldi oradan bir şey. Ne yazıyor? Ne W'ydu?
Abi çok pis fakeledi benim Q'mu.
Q'nu mu E'ni mi?
E mi Q mu? Hatırlamıyorum.
Ne yaptığını neyine şey yaptı?
Hatırlamıyorum da iyi bir fakeledi beni yani.
Hı. Anlıyorum.
Evet. Ben de. Ayakkabımı alsın.
Tamam aldı onu.
Ayakkabı. Nedensiz yere ayakkabı. Ayakkabı iyidir.
L B kalp. Ben balogete kila... Tövbe tövbe tövbe.
Videodayız koçum. Benim
Hangi mal full canlı Yasuo'ya tutuştur attı?
<laughs> hiçbir fikrim yok. Ama güzelmiş. Full canlı adama.
Oo, arkada bir tek ben kaldım.
Oğlum çok pis kas atıyor lan.
Kim?
Sen.
Oğlum bana ne? Acısını çıkartıyorum oğlum şeyden. LeBlanc'tan. O bana ne K S'ler attı. Tek ulti ikide iki.
Oğlum salıyorum da öldürecekler.
Uçuyorum. Uf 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 kastı. Ha tamam.
LeBlanc ha şeymiş lan o.
Sen al sen al.
Aynen ben alayım. Hashtag kim?
Gnar da alsa hepimiz alır aslında da.
Aynen.
Oynayabilmek için.
Of lag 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 lag. Lan yanlış.
O abin takımı taşıyor.
Güzel.
Aa! Ya abi.
İyi yap.
Kesecek bizi. Hepimizi kesecekler. Kaç. Şöyle yapayım da uzaklaşsın.
Helal.
Bir de şöyle yapayım. Bir de şöyle yapayım. Alacağım lan. <laughs>
<laughs> Of lag lag burada girme lag.
Lag Bey ne yapıyorsunuz?
Abi. Ne diyor? Ne ister misin diyor.
<laughs> Abi kule altında. Alırsın onu. Tek yedin. <laughs>
Yemedim.
Hayır. Hayır desene. Hayır.
Hayır. Olmadı. Olmadı.
Uh.
Neyse Yasuo'yu kovdum.
Oğlum ben bayağı kastım var ya. Uçacağım şimdi.
L B ne yapıyor?
Lebek. Lebe ne yapıyorsun?
LeBlanc Bey ne yapıyorsunuz? Bey.
Ya geldim ya. Tamam ya. Takımı taşıyacağım ya. Anlatabiliyor muyum? elliye yirmi altı.
Ne aldılar lan?
Ne?
Ya kill sayısı elliye yirmi altı.
Şeştek'in silahını kullanmayı unutuyorum ya. Ne işe yarıyor onu da bilmiyorum.
Abi ben kastım ya.
Ben de kastım gibi.
Kimse yardım etmiyor ki.
O minyon kesmedi mi?
Orada çok güzel skill'ler attım var ya. Önce yavaşlattım sonra iyice. <gasps> Oh! Helal.
Hı.
<laughs> Zehri öldü.
Dalın abi.
Helal.
ikide iki niye değil?
Aradan geçti biraz. Hoha! Böyle havada vururlar adamı. Hem minyon gelmiyor bizim.
Aynen. Get raged. Hadi ver diyor.
Ne yapayım oğlum ben?
Bilmiyorum. Hadi ver bitiriyoruz dedi.
Roll down the lights won't change now. I can say.
Güzel oldu.
Resmen böyle öldü yani. Anlatabiliyor muyum? Tam öldü böyle yani.
Öldü.
Oo, on sekiz level olma keyif. Bir tek ben on sekiz level'ım bir de.
Ben ölüyorum. Lan. Uykumu kim böldü? Abi Lulu kullanmayı bilmiyor.
Abi vurun şuna. Tek yedi.
Abi harbi tek yedi yani.
<laughs>
Yanlış kişi. Ben şöyle gata atacaktım onu. Yürek yiyen masum Mastery.
Mal.
Sen uzaktan uzaktan vur. Ben uzaktan vuramıyorum.
Of shit. Çok iyi dönüştü yalnız bu sefer.
Hı?
Abi şu an su kasıyorum. Ay!
Abi Lulu kullanmayı bilmiyor abi. Lulu'yu bana ver diyecektim de şeydi ya. Haftalıklardan almış.
Abi bir Q tıklayamadım ya.
Bir tek ben dalıyorum.
Abi ben Q'ya basıyorum yarım saattir de. Kalmıyor. Atamadım. Olmadı. İster misin diyor.
Ne diyorsun oğlum sen?
Benim adam ister misin diyor. Hiç bizimkini yediniz mi?
Oo, böyle fake'lerler.
Biliyor musun onu? Hiç bizimkini yediniz mi?
<laughs> Biliyorum. Videodayız, terbiyesiz.
Ne oğlum? Köfte o.
Aa!
Beni öldürmek için yürek yiyecekti de şuradan canı alayım bari. Pot niye almadım be? Helal olsun.
Oha.
Üçte üç. Onda. Penta var.
Hayır ya, öldüm ya.
Ne? Abi W'ye bastım yanlışlıkla.
Heh, senin şey pasifin var.
Aynen. E'ye basacağıma W'ye bastım ya.
Bir ultiyle üçte üç atan Kutay'ın dramı.
Dram.
Dram. Ne çıkayım?
altmış beş kill. Diğer.
Biraz daha iyi vurmam lazım. O yüzden şu neyse şunu çıkacağım.
Abi canlanma süresini azaltsak. Yazık lan Master kasamadı.
When I can save us. Üf, ben yedi yüz vuruyorum.
Ben üç yüz seksen beş.
yedi yüz A P. Abi! Ryze ne yapıyor ya?
Ras kardeş ne yapıyorsun? Yardır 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 yardır. Onları verelim.
Almasın abi, inhibitörü almasın abi, minyonları kes. Oha, master minyonlara tek atıyor.
Evet. O da kastı ama şey yok.
Sen kaç A P eve? Abi sen niye saldırı şeyiyle girdin?
Saldırıyla girmedim mi?
A D ile girmişsin.
A P ile girdim.
Abi yüz, nasıl yüz elli iki şey var? Saldırı gücü var.
Hashtag'in silahı o şey veriyor. Saldırı gücü de veriyormuş. Ben de alıyorum.
Ben de dalacağım da ulti atacağım önce.
Ya da dalamıyorum. Helal. Abi Cho'Gath'ın ultisini yedim ya.
Üf, ne vurdum? Katliam yaparım.
Katliam.
Bas bas bas, kuleye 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 kuleye. Kaç saniye vardı olmalarına?
Bilmiyorum. Hepsi yirmi, yirmi civarı hepsi.
Abi minyon yok.
Hadi kesin abi.
Ya minyon.
Skill filan at minyonlara. Bizim adamlar kesemiyor.
Abi bizim minyonlar yok.
Abi Aynen. Kes hepsini.
Zaten tek atıyorum.
Abi. Geldiler işte.
Ya öldür boş ver.
Hepsi doğdu şu an.
Bizim takımın mallı.
Oğlum sen de bekliyorsun kulenin önünde. Bizim minyonlar yok diye şey yapıyorsun. Ama minyon kessen minyonlar gelecek.
Oğlum ben bizimkiler kesiyor sanıyordum. Onlar mal mal can almaya çalışıyorlar.
Hayır vuruyorlar da Rice'lı LeBlanc mı şey yapsın kessin.
Of vuramadım. Video uzadı be.
Aynen. Ni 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 ni. Heh.
Ulti atacağım, dikkat.
Bak. Bak ben ulti boşa gidiyor böyle ama.
Ya abi tanklayın.
Abi minyon geliyor, minyon geliyor.
Tanklıyorum hadi.
Sen niye tanklıyorsun? Ha canı azmış. <laughs> Özür. Gaza geldim biraz.
Biliyoruz da konuşuyoruz herhalde Fatih. Oha tek attım.
Oha boyutu neydi onun öyle? Bende bug'lı mıydı o? Of. <laughs> İyi yedi.
Oğlum, oğlum ben neyim lan? İlah oldum ben ben.
Hazreti Vel'Koz.
Abi yirmi altı kilo aldım lan.
Ben on üç.
Hayır ölmem.
G G.
Lan! Ö- öldüm ya.
Neyse videoyu durdurayım. Ee, iyi, Fizz oynadık.
Ben de.
Sen de ne oynadın?
İyi günler. İyi günler.
Vel'Koz oynadı.
İyi günler.
İyi, görüşürüz. İyi günler. İyi geceler. İyi günler.